ÖABT Karışık Soru Çözümü yirmi yedi. Dy bölü dx eşittir beş x üzeri dört artı iki x y bölü üç y kare eksi x kare diferansiyel denkleminin kapalı çözümü aşağıdakilerden hangisidir? Bizden bu diferansiyel denklemin kapalı çözümü istenmiş. Kapalı çözümle kastedilen şey y eşittir şeklinde y'yi yalnız bırakmamıza gerek yok demek. Yani y kareli y küplü bırakabiliriz. Y yalnız bırakılmak zorunda değil. Kapalı çözümün anlamı bizim için o. Bırakılmak zorunda değil. Şimdi buradaki diferansiyel denkleme baktığımızda birinci mertebe bir diferansiyel görüyoruz. Bize aslında bir şeyleri ima ediyor. Dy bölü dx yazmış. Karşısı da karmaşık bir şey. X'li y'li. Burada içler dışlar çarpımı yapıp aynı tarafa topladığımızda bunun tam diferansiyel denklem ile çözümünün bir denenmesi lazım. Şu formata getirip tam diferansiyel olup olmadığına bakacağız. Büyük ihtimal oradandır çözüm. Bakalım. İçler dışlar yapıyoruz. Bununla şunu çarpıyoruz. üç y kare eksi x kare dy eşittir. Bununla da bunu çarpalım. beş x üzeri dört artı iki x y dx. Şu dy'yi bu tarafa alalım. Bunu bu tarafa mı? Şu dy'yi bu tarafa alalım. Bu güzel artılı zaten. beş x üzeri dört artı iki x y dx. Bunu bu tarafa geçirdiğimizde bu parantezin önüne eksi gelir. Arayı artı yapıp eksiyi buna dağıtmalıyız işlemleri yaparken. İşlemi yaparken bu arası mutlaka artı tutulacak. Eksiyi dağıttım buraya. Eksiyi dağıtınca üç y kare eksi x kare olan şey x kare eksi üç y kare olur. Dy eşittir sıfır. Tam olarak tam diferansiyel olup olmadığını kontrol etmek için güzel bir formata getirdik. Dx'in katsayısı bizim için m, dy'nin katsayısı bizim için n'dir. Bunun çözüm tekniğine ait videoyu e, yorumlar kısmına linke bırakacağım. Link olarak bırakacağım. Şimdi burada m'nin y'ye göre türevini alıyoruz. Dx'in önündekinin y'ye göre kısmi türevi alınır. Dy'nin önündekinin ise x'e göre kısmi türevi alınır. Eğer bu ikisinin sonucu birbirine eşit çıkarsa bu diferansiyel denklem tamdır. M'nin y'ye göre alalım. Bunun beş x üzeri dördün y'ye göre kısmi türevi sıfırdır. iki x y'nin y'ye göre kısmi türevi iki x'tir. Y'nin türevi bir eder. Çıkan sonuçta iki x çarpılır iki x. N'nin x'e göre kısmi türevi buradaki x karenin türevi iki x olur. Eksi üç y karenin içinde hiç x barındırmadığı için türevi sıfırdır. İkisi birbiriyle eşit çıktı. My eşit nx. Diferansiyel tam. Tam diferansiyel. Peki tam diferansiyel çıkması bize neyi söylüyor?
Bu diferansiyel denklem tamsa bunun integrali ile bunun integrali aynı sonucu vermelidir. beş x üzeri dört artı iki x y dx x kare eksi üç y kare dy, bu iki integrallerin sonuçları aynı olacak. Buradakinin x'e göre integralini alırsak beş x üzeri beş bölü beşten uzun uzun yazalım. Burada x'e göre alıyoruz. X kare bölü iki olacak. iki x kare y bölü iki artı x'e göre aldığımız tarafa y'ye bağlı bir fonksiyon yerleştiriyoruz. C'ye. Burada y'ye göre integral alacağız. X kare yanına bir y getirilmesi lazım. X kare y sabit sayı çünkü. Burada y'ye göre alırsak eksi üç y küp bölü üç artı. Burada da x'e bağlı bir fonksiyon koymamız lazım. Bu cy dedik. Buna da dx diyelim. Cy, cx de diyebilirsiniz. Çok önemli değil. Şimdi bunları bir düzenleyelim. Burada beşler gitti. X üzeri beş artı x kare y artı cy. Burası x kare y eksi y küp artı dx. Bu aşağıdaki ile yukarıdakinin sonuçları aynı olması lazım. Bu ikisinin aynı olması için bu c'ye alttaki sadece y'ye bağlı terimlere eşit. Sadece y'ye bağlı. Bunun yanında x var, bu değil. Bu zaten yukarıda var bir terim olarak. Buradaki c'ye şu eksi y küpe eşit. Buradaki dx ise sadece üsttekinde x'e bağlı terim. O da burada. Bunları bu ikisinin yerine koyduğumuzda alttaki ile üstteki birbiriyle eşit oluyor. Bunlardan herhangi birini alıp c'ye eşitlediğimizde de diferansiyel denklemin çözümüne ulaşıyoruz. Bunu alıp c'ye eşitleyelim. X üzeri beş artı x kare y c'ye ne dedik? Eksi y küp. Eksi y küp eşittir c dedik. Diferansiyel denklemimizin çözümü budur. Burada nasıl yazmış onu? Şu y küpü karşıya atmış. X üzeri beş artı x kare y x kare y eşittir y küp artı c. Y küp artı c bu değil. Y küp artı c x kare y artı x üzeri beş. Cevabımız bu.
Bazılarımıza bu uzun gelmiş olabilir. Bu soruyu başka nasıl çözebilirdik? Burada dy bölü dx böyle bir ifade var. Bütün şıkların x'e göre türevini alırdık. Ama kapalı fonksiyon türevi. Kapalı fonksiyon türevini alıp alırdık. Hangisi bunu verirse cevap o olurdu. Bir de o şekilde çözüm yapalım. Burada diferansiyel denklem fikriyle çözdük. Şimdi burada da test sorusu olduğu için bunu yapabiliyoruz. Kaçak çözüm. Şunun alıp x'e göre her iki tarafının türevini almaya başlıyoruz. Tabii buradaki kapalı fonksiyon türevi. Her iki tarafın x'e göre türevini alırken y'lileri x'e bağlı fonksiyon kabul ediyoruz. Buradaki y küpün türevi üç y kare çarpı y'nin türevi oluyor. Her iki tarafın x'e göre türevi. C'nin türevi sıfır oluyor. Burada çarpımın türevini uygulamamız gerekiyor. Çünkü x kare ve y ikisi de x'e bağlı. Birincinin türevi iki x çarpı y artı x kare çarpı y'nin türevi artı beş x üzeri dört. Sonra y'nin türevini yalnız bıraktığımızda bununla aynı sonucu veren şık cevap olacak. Şimdi cevabın bu olduğunu bildiğim için ben bununla başladım. Y'nin türevlerini aynı tarafa topluyoruz. üç y kare y'nin türevi eksi x kare y'nin türevi eşittir iki x y artı beş x üzeri dört. Burayı y türevi parantezine çekersek ve bölü olarak gönderirsek bunu iki x y artı beş x üzeri dört bölü üç y kare eksi x kare oluyor. Yukarıdaki ifadeyle tamamen aynı sonuç geldi. Ardından bunu işaretlerdik. Yani burada bu şekilde bir şey verdiğinde şıkların hepsinin x'e göre türevini alıp hangisinin sonucu bu çıktı diye bakabiliriz. Kaçak test çözümüdür bu. Ve burada türevi alırken kapalı fonksiyon türevini almamız lazım. Bunun konu anlatımını da yorumlar kısmına ekleyeceğim. Kapalı fonksiyon türevinin alınması gerekiyor. Ee, arkasından sonuçlara bakacağız. Bunu veren cevap olacak. Bu tarafta ise bunun tam diferansiyel olduğunu uyanıp da tam diferansiyel tekniği ile çözümü gerçekleştirdik. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.